Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazanımızın son akşam ezanını alacağız. Hocamız geçti içeriye. İnşallah kendisi okuyacak. Hocam kendini okuyacaksın değil mi? Allah'ın izniyle. Evet. El Basum. Evet. Evet arkadaşlar, Ramazan ayımız iyi geçti. Allah'a hamdolsun. Hatimlerimiz bitti. Şimdi sizleri, yani Kur'an bitti rafa koymak yok. Kur'an'ımıza devam ediyoruz. Gene oruçlarımızı tutmaya gayret edelim. 6 gün oruçlarımız var bayramdan sonra inşallah. 6 gün orucumuzu tutacağız. Allah nasip ederse inşallah. Şevval ayı oruçlarımız başlayacak inşallah. Ama bayramdan sonra inşallah tutmaya çalışalım 6 gün oruçlarımızı. Yani Ramazan ayı bitti diye oruçlarımızı da kaçırmayalım inşallah diyorum. Ve diyorum ki birbirimize iyi sahip çıkalım. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza, Kur'an'ımıza sahip çıkalım. Ehli sünnet hocalarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızı Kur'an'la yetiştirelim. Ben onlara demiyorum ki öğretmen olmayın, polis olmayın demiyorum. Öğretmen de olsun, müteahhit de olsun ama Allah'ını bilsin. Çocuklarımızı iyi eğitelim arkadaşlar. Birbirimize hiçbir zaman laf söylemeyelim arkadaşlar. Birbirimizden iyi geçinelim, birbirimize iyi davranalım. Biz bunu istiyoruz. Öyle değil mi hocam? Bekliyorsun orada değil mi? Ben de bekle, beraber cemaat ediyor hocam. Geliyorum. Evet. Ramazan ayımız iyi geçiyor. Allah'ın izniyle. Evet, burası bizim Muharrem Camimiz. Böyle sizlere göstereyim. Muharrem Camimiz. Buyurun. Buyurun dostlar, buyurun. Halil İbrahim sofrasına şöyle bir alalım. Minaresini de çekelim böyle güzel. Evet. Tercih sizindir. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle manzaralı yere koyalım. Evet, böyle bir gezelim bakalım. Hakkın nasıl? Hocamız nöbette galiba. Hocam nasılsın hocam? Hocam sana bakacağız ha? İyi. Allah razı olsun hocam. Bak dua ediyorum sana hocam. Şu anda üç İhlas bir Fatiha oku hocam. Bekliyorum.
Evet. Arkadaşlar, dediğimiz gibi ezanlarımıza, Kur'an'ımıza, ehli sünnet hocalarımıza ve camilerimize sahip çıkalım. Burada diyor ki, mutlaka ki namaz insanı her türlü kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyar. Namaz en büyük bir zikirdir. 29 Ankebut 45. Okuyalım. Hocam, ha buranın ışığı nasıl yanar hocam? İki tane lamba var orada. Vallahi. Değil mi hocam? İyi. Ankebut suresi. Evet. Şu anda bugün Muharrem camimize bekliyoruz. Allahu Ekber. Son kararımız bu.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam amcası.
Ya Kahraman Sabri.
Gel.
Ne haber Kahraman Sabri?
Gel. Kolumun altına gir.
Ha.
Gel abi de.
5-0.
Gel, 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 gel. Bak, bak hocam, bak. Bak. Ha böyle bir el salla.
Ne?
Şöyle bir el salla bakayım.
Nereye sallayayım?
Şuraya, şuraya. Şuraya. Heh.
Sallayayım ne de ya, sallamak ne ya? Ya, selamun aleyküm ve rahmetullahi
ve berekatuhu. Evet, akşam ezanını bekliyoruz arkadaşlar. Son Ramazanımızı bekliyoruz ve sizleri de bayram namazına tavsiye ediyoruz. Evet. Kaç dakika kaldı? 8 dakika mı?
Ya 5 ya 8, öyle bir şey abi.
5 dakika kaldı.
Yok, 8 dakikada kalmamış. Bak, şimdi okunmak için. Evet. Evet. Başlıyoruz.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Evet, ezan-ı Muhammed'i okundu. Hepinize afiyetler olsun. Selamun aleyküm. Evet. Şimdi namaza giriyoruz. Son namazımızı, ezanımızı aldık. Allah'ın izniyle kapatıyoruz. Allah'a emanet olunuz.